Valorant'ın en kolay ve hızlı maçı.
Aa, bir şey diyeceğim.
Selam.
Adamların 5'i de Frankfurt serverından. Gelip hemen dirank olmak istiyorlar.
Oha lan.
B'ye gelecekler.
Lan.
Gerçek olma ihtimali var. Gelin
Ne
Nasıl yani?
B'ye vurun bizi diyor.
yapacaklar?
Rank düşmek istiyorlarmış. Full koşacaklar ölmeye.
Aa, ciddi öyle bir şeyse çok iyi. Aa, geliyorlar lan.
Demek ki rank düşecekler kanka.
Aa!
Koç beni vurdu arada.
Ama neden rank düşmek istiyorlar? Şaka mı bu?
Kanka üzülme bunların adına şimdi. Vur sadece. 5. turda FF çakacaklar zaten. Onlarına.
Oha. Tamam, ben de bir şeyler vurayım madem. Koş Mroxsi <laughs> demişler bana. Koş Mroxsi.
Abi şu free kill'leri alıyorsunuz ya.
İnanamıyorum.
Ya Green Hill.
Şuradan hiçbir kill alamadım ya.
Abi ben
Oğlum hayatımda ilk defa böyle bir şey denk geliyor.
Görürsünüz.
koşacağım ki hayvan gibi. Ben hatta size slow atacağım.
<chuckles> Ya salak.
Ya bir saniye ne olur ya.
Sağ sağ.
Ya karşı takımdaki adam bile demiş ki give some kill to Gekko. Azıcık Gekko'ya kill verin demiş. Hiç kill alamadım ya.
Aa C'ye git, bir kill verecekmiş.
C'ye git.
Hadi sen git.
<chuckles>
Biz de 4 kill alalım.
Koş koş.
<laughs> Kapıyı açsanıza biri. C'yi de ben vuracağım. Adam acıdı la. Aa ben C'ye gidiyorum.
Helal.
You are the best.
C'ye gidiyorum ben.
Yeah yazıyor adam.
Adam resmen bana acıdığı için
Ya.
<chuckles>
Kanka şu duvara atma. Yapma.
Oo bro.
dünyanın en kolay oyununu yaşadım şu anda.
Ben raporluyorum onları ya.